Gönül sofranızda var mı yerimiz? Var ise iki kelam etmeye geldim. Hakkı dost tutanlara bir selam verip hatır sorup gönüller almaya geldim. Bu çeşme ne güzel çeşme, su içecek tası yok. Kırma insan kalbini, yapacak ustası yok. Bu hafta Aydın, Koçarlı, Çeşme köyündeyiz. Evet değerli izleyicilerimiz, gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzünden, dağlarından yağ, ovalarından bal akan güzel şehir Aydın'dan, Koçarlı'dan, Çeşmeköy'ünden tüm izleyicilerimize selamlar olsun. Çeşmeköy'ünün geçmişi milattan önce 1600'lü yıllara dayanıyor. Evet, görmüş olduğunuz dikili taş da milattan önce 6500'lü yıllarda bu bölgede yaşamış Karya medeniyetine ait.
Karya Medeniyeti.
Evet, programımızın konuklarından Aşkın Bey var. Evet Aşkın Bey, sizi şöyle küçük bir tanıyalım. Ondan sonra evet.
Aşkın Yolcu ben, emekliyim. Çeşmeköy'de ikamet ediyorum. Bu bölgede yürüyerek bölgenin tanıtımına faydalı olmaya çalışıyorum.
Evet, Aşkın Bey'in özellikle emekli olduktan sonra bu bölgede, Latmos bölgesinde, Çeşmeköy'de tabii bir ev alıyor. Yürümeyi, doğayı çok seviyor, tarihi çok seviyor. Bu bölgede özellikle hemen hemen 6 yıl oldu mu Aşkın abi?
6 yıl.
6 yıldan beri bu bölgeyle ilgili çalışmaları var. İşte bu bölgeyi senden dinleyelim abi. Sen çünkü yıllardan beri bu bölgedesin. Nasıl bir bölge, nasıl bir coğrafya, nasıl bir tarih, nasıl bir geçmişi var? Senden dinleyelim.
Bir vesile ile Annelis Peşlov'un kitabını edindim. Bu kitapta yazanlar Herakliya ve Şehir ve Çevresi ismi bir kitabı var. Bir de Atlas olarak yayınlanmış iki kitabı var.
Evet.
Bu iki kitap bu bölgenin tarih öncesi başlangıcından bu yana kimlerin hakim olduğu, nelerin olduğu, Selene ve Edimontion efsanelerinin olduğu bir kitaptı.
Evet.
Milattan önce 6000-6500'lere dayanan bir kaya resimleri mevcut. Annelies Peschlow'un 172 adet. Daha sonrasında değerli hocalarımın ilaveleri ile şu anda 206 tane tescilli bölgede kaya resmimiz var. Bu kaya resimlerinin özelliği dünyada diğer aynı rakamlara yıllanan kaya resimlerinden farkı burada barış var.
Evet.
Aile hayatı var, düğünler var, tanrılara sunu var. Anne, baba, çocuk var.
Evet.
Diğer dünyadaki 8000-8500 yıllık kaya resimlerine baktığınızda tamamı siyah ve tamamı av, avcı üzerine betimlenmiş resimler. Bu bölgede kırmızı ve sarı resimler var.
Kırmızı ve sarının özelliği barış mı?
Onu tam olarak bilmiyorum.
Evet.
Kimsenin de bir fikri olduğunu düşünmüyorum. Ben sadece ayrıntı olarak dünyanın farklı yerlerinde siyah, fakat burada kırmızı ve sarı var.
Evet.
Sadece bir yerde sarı, geri kalanı kırmızı. O dönemde bu bölgeden edinilen bir maden olabilir, bir şey ama 8500 yıldan beri burada kayaların altında durduğuna göre dayanıklı bir malzeme ve kök boyası olabilir muhtemelen.
Evet. Peki abi bu bölgede 6 yıl önce başladı. Emekli olduktan sonra ben tabii sizi yakından bildiğimden dolayı gezmeyi seviyorsun, doğayı seviyorsun. Nasıl dikkatini çekti? Hemen hemen bölgede gezmediğin yer yok. Özellikle mesela Çeşmeköy'ünden ev almak, Aydın'da normalde Aydın merkezde de eviniz var ama Çeşmeköy'ünde burada yaşamak fikri nereden çıktı?
Onun Bu bir rastlantı.
Evet.
Başlangıçtan gelelim. Çocukluğumuzda tabii bu bölgeyi bilmediğimiz için düğünlere, derneklere veya gezmeye gittiğimizde Çine'den Yatağan'a, Milas'a, Bodrum'a, Muğla'ya giderken etraftaki kaya yapıları gözüme çarpmıştı.
Evet.
Kayalar nasıl orada üst üste durabildiği ile ilgili konuştuk, bilgiler alışveriş yaptık ama herhangi bir fikrimiz, bir şeyimiz olmadı. Zaman geçip 2011'de Aydın Türk Ocağı Yürüyüş Grubu'yla dağ yürüyüşlerine başladıktan sonra ve tekrar 2013'te Zirve Dağcılık Aydın ve Söke Şubesi ile Bağarcık'ta yaptığımız bir yürüyüş sonrasında bu bölgeye artık her hafta, olmadı iki haftada mutlaka gelip kalmaya başladık.
Evet.
Yürüyüşlerle, translarla, kamplarla. Emekli olduktan sonra yaklaşık 5 yıl bu bölgede çok uzun süreli kamplar yaptık. Bölgenin tarihini araştırdık. Çeşitli kitaplar okuduk. Biraz önce bahsettik. 8500 yıllık kaya resimleri var. 2500 yıllık Karya medeniyeti var. En az 1500 yıllık önce Roma İmparatorluğu, sonra Doğu Roma ve Bizans var. Ve günümüzün yerleşik düzenleri var. Buradan ev almak da tam bir piyango oldu.
Evet.
Satılık bir ev olduğunu öğrendik. Bir şekilde onu edindik. Borçlandık, borçlandık, edindik ve yaşamak istediğimiz bir bölgedeyiz.
Evet, havasıyla, doğasıyla, suyuyla, medeniyetiyle gerçekten değerli izleyicilerimiz, yolunuz düşerse özellikle Koçarlı Çeşme Köyü'ne, Latmos bölgesine mutlaka uğrayın.
Kesinlikle.
Latmos'u duymuşsunuzdur. Latmos'un da bir parçası değil mi abi bu bölge?
Kesinlikle.
Evet, aynı zamanda bu bölgede tabii biraz sonra oraya da gideceğiz. Kale mi var? O tarihle ilgili.
Amizon, Karya medeniyetinin bir kenti.
Evet.
Amizon bu bölgede ana kent. Çeşmeköy'ün olduğu bölgede, bu Dikilitaş'ın olduğu yer Amizon'un bir mahallesi.
Evet.
Köylerin yaşadığı, çeşitli o dönemin tarımının yapıldığı, buradan işte ağa, şah, padişah, derebeyi, kral neyse Amizon'un sahibi ona satın alıp oradaki 13 tane kümbette saklanan zaire yerleri var. Ve ana kent orası ve zengin bir kent. Çünkü tiyatrosuyla, meclis binasıyla, çevre surlarıyla zengin bir kent olduğunu zaten biliyoruz.
Evet. Şimdi tabii yakın zamanda Çeşmeköy'ü oluyor. Buranın eski adı neydi?
Bu bölge halen Mazın olarak bilinir.
Evet.
Mazın'ın da benim fikrimdir, benim tezimdir, çürütülebilir, başka bir şey denebilir ama Amizon'un kısaltılmışı Mazın, köylünün dilinin döndüğü şekle gelmiş hali olarak ben yorumluyorum.
Anlamı. Evet.
Bu bölgedeki 3-4 köyü Mazın derler.
Evet.
Ama Mazın'ın esas gelişi Amizon'dur ve Çeşmeköy'de Mazın'ın bir mahallesidir. Amizon'un bir mahallesidir.
Evet. Burada aynı zamanda hani şu an değerli izleyicilerimiz ekranda da görüyor. Yani anıt ağaç diyebilecek olduğumuz zeytin ağaçları var. Gerçekten hani Aydın'da değerli izleyicilerimiz Memecik zeytini önemlidir. Yakın zamanda da zaten Memecik zeytinyağının da AB tescili yapıldı. Aydın için, bu bölge için gerçekten çok önemlidir Memecik zeytini. Memecik zeytinin atalarını burada rahatlıkla görebiliyoruz. Yani genç dediğimiz ağaçlar 1000 yıllık, 1500 yıllık değerli seyircilerimiz. Evet Aşkın abi, yani bu bölgede özellikle zeytin ağaçlarından bahsedecek olursak şöyle neler söylersin abi? Kaçta buluyor? Şeye bakıldığında ufak ama gerçekten yağlık galiba değil mi bu bölgede?
Bu sene maalesef yağışlar baharda ve yazda hiç yağış olmadı. Sonbaharda da şu ana kadar herhangi bir yağış olmadı. Dolayısıyla zeytin ağaçlarımızın var yılı olmasına rağmen bu sene zeytinimizde verim düşük.
Ama yağlık değil mi yani bu şeyde?
Biraz önce söylediğiniz üzere bu bölgedeki zeytin ağaçları memecik cinsi ve biraz önce videosunu çektiğiniz ağacın önünde de, fotoğrafını çektiğiniz ağacın önünde de yaklaşık 1500 yıllık bir ağacın. Yani memeciğin ataları burada. Bu bölgede çok yürüyüşler yaptım. Aşağıda, karşıda, yukarıda daha yine 800 yıllık, 500 yıllık, 1000 yıllık birçok ağaç var.
Evet, zaten 500 yıllık ağaç, <laughs> yani genç ağaç oluyor bu bölgede değerli izleyicilerimiz.
Ve bunlar kesinlikle o şekilde.
Evet.
Zeytinyağıyla ilgili değerli hocalarımın verdiği konferanslara katıldım emekli olduktan sonra.
Bu konuda da biraz fikrim var ve bu bölgedeki zeytinyağı herhangi bir gübre verimi, herhangi bir bakım yapılarak ağaçlar değil. Kendiliğinden yetişmiş.
Organik yağ, organik zeytinin, evet yani
Kesinlikle organikler. Herhangi bir ilaç, herhangi bir insan müdahalesi yok. İnsanlar sadece sadece yılda bir defa gelip zeytini alıp gidiyorlar buradan.
evet. Peki hani Karya medeniyetine dayanıyor bunun. Mutlaka tabii bu ağaçlar da eski. O döneme ait böyle hani sıkma taşları gibi işte o yürüyüşlerde
Köyün içerisinde burada Akmescit'te, Turgut Köyü'nde, Yatağan'ın köylerinde birçok yerde çok eski olmasa da Osmanlı dönemine varan o, yani onları biraz daha, onlardan biraz daha sonra atlarla, eşeklerle affedersiniz çevrilen değirmenler var.
ayak yağı dediğimiz değil mi? Taşlardan köy meydanda var.
Köyde iki tane var.
Evet. Şu an ekranda da görüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz o döner taş özellikle işte atlarla, eşeklerle zeytinlerin ezilip
Köylülerin imece usulüyle halen bunu yapan Yatağan'ın köylüleri var.
aynen. Evet, burada yapılıyor mu acaba?
Burada pek yapan yok. Burada toplayıp fabrikaya götürüyorlar artık.
Burada bu fabrikaya gidiyor.
Biraz daha modernleştik.
Halbuki o yağ çok farklı yani.
Kesinlikle. O yağ değil zaten, ilaç o.
İlaç değil mi? Aynen. Evet abi, daha neler söyleyebiliriz bu bölgeyle ilgili?
Hemen kameranın görüş açısının dışarısında kalmakla birlikte birazdan gösterebileceğimiz Dikiltaş'ın etrafında yapıların olduğu ve bu bölgede tuğla kırıkları, kiremit kırıkları, pişmiş toprak kalıntıları mevcut.
Evet.
Burada bir yerleşim ya da bir merkez, biraz önce söylediğim Karya medeniyetine ait Amizon'un bir mahallesi, köyü olan Çeşmeköy'ün bu bölge ilk yerleşim yeri.
Evet.
Bundan sonra henüz Koçarlı kurulmadan, henüz Koçarlı yerine taşınmadan, Koçarlı'nın ilk kuruluşu Sobuca Köyü etrafındadır.
Evet, 1500'lü yıllara dayanıyor o.
Ondan da daha, kesinlikle ondan daha eski olan Çeşmeköy.
Evet. Evet.
Burası kadılık ve o bölgede herhangi bir kadıya intikal edecek olay olduğu zaman buraya gelirler kadıya. Çayını içtiğimiz kahvecinin arka tarafındaki evinin altı o bölge Kadıoğlu Mahallesi olarak geçiyor.
Evet, tabii bu bahsettiğimiz yıllarda 1500'lü yıllar Osmanlı döneminin yaşanmış olayları anlattı Aşkın Bey.
Osmanlı dönemi.
Evet değerli izleyicilerimiz, Karya medeniyeti ile ilgili kalıntılar var. O kalıntılara şöyle bir bakalım. Evet. Aşkın abi, şöyle baktığımızda bunlar gerçi yeniye mi benziyor, eski mi abi bunlar? Şunlar.
2500 yıllık.
Yani Evet.
Önümüzdeki günlerde Amizon Antik Kenti'nde kazı çalışmaları başlayacak.
Hı hı.
O kazı çalışmalarını yapacak olan hocalarımdan birkaç tanesi ve eski eserleri kurulundan bir arkadaşımız geldi.
Evet.
Onlarla bu bölgeyi işaretlediğimiz yerleri gösterdim.
Evet.
Onlara da burayı işaretledik. Bunların yine Amizon'un biraz önce söyledim. Amizon'un mahallesi olan buranın artık yapı kalıntısı, kapkacak kalıntısı, çatı kalıntısı, bunlar o zamandan beri kalan
Evet. Yani nereden baksan en az minimum 2500 yıllık diyorsun.
2500 yıllık.
Evet. Değerli izleyicilerimiz şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Tabi burada aynı zamanda taşları da görüyoruz. Taşlar da bayağı eski galiba, değil mi abi?
Onların tarihini tabii hocalar daha iyi bilirler ama burada farklı bir yapı tekniği mevcut.
Evet.
Bizim buraya gelirkenki gördüğümüz duvarlardaki sıralama tekniği değil bu.
Evet.
Daha bir eskiye dayanan farklı bir yöntemle yapılmış.
Evet. Şöyle görüyorsunuz şu an. Evet. Milattan önce 6500'lü yıllara dayanıyor. Amazon bölgesi, Latmos'un Amazon bölgesi Karya Medeniyeti'ne ait. Evet. Şöyle bu bölgeyi gezelim. Evet değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz bu bölge gerçekten eski anıt ağaçların olduğu, Aydın'da bu bölgede Memecik Zeytin'in olduğu, Memecik Zeytin'in ataları diyelim değil mi Aşkın abi?
Kesinlikle.
Abi bayağı var değil mi bu? Yani
Yani diğerlerine nazaran bu çok daha genç. En az 300-400 yıllık civarındadır diye düşünüyorum.
genç ama yani genç olan 400-500 yıllık ağaçlar burada. Tabii bunların daha ihtiyar olanları var, yaşlı olanları var. Hemen hemen 3000 yıllık, 3500 yıllık ağaçlar var herhalde değil mi bu bölge?
Bu bölgede en ihtiyarı 2800 yaşında Kapıkırı'nın girişindeki köyün girişindeki zeytin ağacı.
Evet. Şu an duruyor, meyve veriyor.
Duruyor, meyve veriyor. 2800 yaşında meyve veriyor.
Evet. Karya medeniyetine ait. Şöyle gelelim. Şurayı da kameramanımız göstersin. Önünde sohbet etmiş olduğumuz dikili taşın Diğer bir eşi değil mi bu?
Eşi.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi burası <laughs> öyle bir verimli toprak ki arkanızda da armutları görebiliyorsunuz. Aşkın abi gerçekten hani Çeşmeköy'üne göçmekle iyi yapmışsın abi, her taraf bereket burada.
Kesinlikle.
Evet. Evet efendim, programımız devam ediyor. Tarihi 8500'lü yıllara dayanan Çeşme Köyü'nün döşeme yollarından, taşlardan oluşan döşeme yolundan yürüyoruz. Tabi Çeşme Köyü her yerinden tarih fışkırıyor. Çok güzel. Ege'nin, Aydın'ın, Koçarlı'nın güzel köylerinden bir tanesi. 8500 yıl önce de Amazon bölgesinin bir mahallesi burası. Gerçekten zeytin ağaçlarıyla, doğasıyla, havasıyla, suyuyla 10 numara bir yer. Büyük Menderes'te bulanık akar, Efelerin yürekleri sevdalar yakar. En doğuda Buharkent, batıda Kuşadası, bir başka olur yavrum Efelerin sevdası. Söke dedim mi akla gelir hep pamuk, kalkmış efem uykudan gözleri yumuk. Koçarlı ah Koçarlı suyun içilir, davul zurna çalınınca serden geçilir. Evet efendim, programımız devam ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Aydın Koçarlı Çeşme Köyü'nde sohbetlerimiz devam ediyor. Burası 2500 yıllık bir kale.
Doğrudur.
Evet Aşkın abi, burayla ilgili bilgi alalım abi senden.
Bölgenin hakim tepesi 827 metre rakımda.
Evet.
Selevkos İmparatorluğu döneminde yapılan, inşa edilen Amizon antik kentinin koruma kulelerinden birisi.
Birisi.
Bu bölgede 15-20 tane de bu şekilde koruma kulesi var. Bu alan bütün tepelerin en yükseği. En yüksek burası 800 metre, burası 827 metre. Buradan Aydın'ı, o zamanın Tralles'ini, Çine yolunu, Doğudan Denizli tarafından batıda denize kadar bir hakim bir tepe.
Yani deniz 2500 yıl önce deniz varmış mı burada?
Amizo'nun koruma kulesi. 2500 sene önce Söke Ovası deniz. Onu eminiz, biliyoruz.
Sök Ovası. Evet, Sök Ovası deniz.
Artık kimileri büyük bir tsunami dalgasıyla kapandığını, dolduğunu, kimisi de Menderes'in yukarıdan doldurarak geldiğini ispatlıyor, söylüyor. Evet, anlatılıyor.
Rivayet ediyor. Evet abi, buraya baktığımızda zaten aynı bu değerli izleyiciler kale tipinin Karpuzlu Alinda şehrinde de aynısını görebiliyoruz.
Alinda.
Ustalık aynı, kale duvarlarının surları aynı.
İnşaat tekniği aynı.
İşte taşlar da aynı abi, fark ediyorsan hemen hemen aynı ölçüde kesilmiş.
Evet. Evet.
Orada da aynı bu şekilde kale var. Evet değerli izleyicilerimiz, Aydın Koçarlı Çeşme Köyü hem milattan önce 2500'lere daha öncesi var. Alt kaya resimleri var 6500, yani toplamda şu an günümüze kadar 8500 yıl öncesine kadar burada insanlar, burada medeniyetler yaşamış. Doğru mudur Aşkın abi?
Devamlı yaşamın olduğu bir bölge. Kesintisiz yaşam var.
Evet. Burası aynı zamanda işte Latmos'un da bir bölümü değil mi?
Başlangıcı diyelim.
Başlangıcı.
Kuzey sınırı diyelim.
Latmos'un tabi sosyal medyada duyabilirsiniz. Bazı programlarda duyabilirsiniz. Latmos bölgesi Aydın ve Muğla sınırları içerisinde.
Hı hı.
Latmos'tan da biraz bilgi verelim Aşkın abi. Siz oraya özellikle Aşkın abigillerin yürüyüş ekibi var. Yürüyüş ekibinin sık sık gittiği yerlerden bir tanesi.
Latmos günümüzde Heraklia antik kentinin olduğu
Evet. Evet.
Kapıkırı, şu anda Kapıkırı'nın olduğu yerdeki Heraklia'nın eski ismi ya da
Evet.
çeşitli rivayetlere göre depremlerle, doğal afetlerle yıkılan son antik kentin kullanılan malzemelerle Heraklia'nın yapıldığı söyleniyor. Birinci rivayet bu.
Evet.
İkinci rivayet de bölgenin dikkat çekmesi için, tanıtım yapılabilmesi için bu coğrafyanın dünya üzerinde az yaşayan canlıların bulunduğu özel bir coğrafyanın kaya yapılarının eksi 400 milyon yıl ile 1 milyar 200 milyon yıllık kaya yapısının burada bulunan kayaların oluşum yılları.
Evet.
Daha henüz dünyadaki Afrika, Avrupa, Asya'nın oluşmadan önceki Pangea kıtası zamanında oluşan kaya yapısı burada vardır.
Evet.
Çok eski bir, sonuçta dünyanın oluşumu sırasında toprak altından kayalar çıkmış meydanımıza günümüze gelmiştir. Teki Asarı'nın göbeğinde bir de su sarnıcımız var.
Evet.
Birazdan onun çekimini de yaparız.
Evet.
Yağmur yağdığında suyu biriktirip
Evet, şu an ekranda görüyorsunuz su sarnıcımızı. Evet.
geçmişte ola ki bir saldırı sırasında veya çevrilme sırasında kuşatma esnasında kullanılmak üzere yağmur sularının biriktirildiği yer. Kalenin tam göbeğinde.
Kalenin tam göbeğinde su ihtiyacını da buradan karşılıyorlar.
Evet.
Yani şey o savaş esnasında tabii. Normalde çevrede pınarlar da var.
O aşağı indiklerinde ama herhangi bir çevirme, herhangi bir savaş esnasında, herhangi bir kuşatmada burada kullan.
Buraya yetecek su burada var ya.
Evet.
Evet. Evet, Teke Asarı Kalesi gördüğünüz gibi biraz da buranın tarihiyle ilgili Aşkın Bey'den bilgi aldık. Evet Aşkın Bey, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Köyümüze geldiğiniz için.
Evet efendim, ayrılıklar zordur. Bir o kadar da hasret taşır. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni yerlerde, yeni köylerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.